Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Arch Hero diye bir tane oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu da ben önceden biliyordum, gerçekten bayağı güzel bir oyun. Şey e, size de önerin, öneririm. İnternetsiz bir tane oyun. Arkadaşlar böyle şimdi bir tane karaktersiniz ve böyle, böyle buradan oynaya basıyorsunuz. beş şey enerji karşılığında. Mesela basalım. Okçusunuz. İlk başta okçu olarak başlıyorsunuz ve böyle level bir, level iki falan var. O levelleri geçmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bir de yani şu şu yaratıkları öldürünce yere altın düşüyor ya. İşte onlar da sizin levelinizi arttırıyor ve levelinizi arttırınca çarktan rastgele bir tane güç geliyor, üç tane. Onu ondan istediğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Birazdan gösteririm zaten. Şimdi ilk başta oyuna böyle küçük bir, yani güçsüz olarak başlıyorsunuz diyelim. Sonra gittikçe geleceğiz. Bakın level iki olduk. Şimdi üç tane bir şey geldi. Seken duvar mı? Saldırı hızı desteği mi? Öfke mi? Ben mesela seken duvarları seçeceğim. Ama canımız yok. Can gelmesi lazım bize. Kafa topu yüklendi. Bizim için can gerek şu an. Şu an yüz seksen canımız var. Şunlar bize vurursa bayağı iner canımız. Arkadaşlar böyle işte e, gide gide levelleri geç, geçeceğiz. Şimdi burada da bir tane bir melek buldum diyor. Bir kutsama seçin diyor. Can artması mı yoksa direkt can fullleme mi? Ben can fulleme seçiyorum. Aslında can fulleme değil, yani can veriyor. Can artması da can kapasitenizi daha çok arttırıyor ve bu sayede de daha çok canınız oluyor ama can vermiyor. O yüzden ben can seçtim çünkü canımız çok azdı. Hemen şimdi şunları öldürelim. Bunlar bayağı güçlü arkadaşlar. Ve şu an level altıdayız ya. Level on, onda, yirmide, otuzda diye derken bosslar gel, gelmeye başlayacak arkadaşlar. O bossları da yenmeye çalışacağız. Hop, güzel. Şu zıplayanlar sinir ediyor adamı ya. Zıplayıp duruyor. Şimdi bir de bunlar var. Ah! Gerizek. Anam. Gerizek dedim, vurdu ya. Yok, öleceğim. Dur. Bu oyunu zorlaştırmışlar. Lan bir durun. Kez de gerizek misin? Dur. Haydi yiyordu az kalsın. Level üç. Can ver bana. Ya seken atış, arka ok değil, seken atış alıyorum arkadaşlar. İkisine de birine vurdum mu ikisine de değecek ama bunların değmiyor. Çünkü bunlar zıplayıp duruyor. Hayır. Allah belanı versin ya.
Arkadaşlar oyunu zorlaştırmışlar bayağı ya. Oyun eskiden çok kolaydı. Ben ellilere falan kadar gidiyordum. Şimdi bayağı zorlaştırmışlar ya. Canı azaltmışlar, can. Arkadaşlar burada da yeni bir yer açıldı yetenek diye. Buradan iki yüz para verip yeteneklerimizi geliştirebiliyoruz. Mesela geliştir diyelim iki yüz para karşılığında rastgele bir şey geliyor. Hop ne geldi? Level max diyor. Başlangıçtaki ekstra yetenekler artı bir diyor. O ne anlamına geliyor bilmiyorum. Neyse devam edelim. Hmm. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, arkadaşlar. Benim buton kayboldu. <laughs> Ee, nerede lan bu? Dur bakayım. Neyse ya. Şey yaparız sonunda çıkarız görürüz. Bak gözük. Ha tamam gördüm gördüm. Şimdi arkadaşlar başlangıç yeteneği seçiliyor. Yani o herhalde başlangıçta bir yetenek var. Çoklu atış var. Yıldırım var. Delici atış var. Ben yıldırım alıyorum ki adamlara seksin seksin vursun. Bak şimdi mesela böyle yan iki kişi yan yana geçerse ona sekiyor. Ve daha çok vuruyor tabii ki de. dört yüz dört. Oy bayağı iyi vuruyor ya. Hop. Çat iki yüz elli. Bak normalde iki yüz vuruyoruz ama şimşeğin verdiği hasar da var elli. Bakın şu an sekiyordu birbirlerine ama biri öldüğü için sekmeden şey yap. Şimdi donma var. Saldırı hızı desteği var. Arka ok var. Ben donmayı seçiyorum arkadaşlar. Böylece adamları donduralım. Bakın daha yavaşlar. Daha yavaş atıyor ediyor. Hop hop hop. Hop hop hop. Tamamdır, güzel. Geçelim öbür yere. Aha bir melek. Ben bu sefer krit Aa, kritik vurma hasarımızı şey yapıyor. O zaman ben can alayım ya. Kritiği boş ver. İyi vuruyoruz zaten. Hop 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 hop. Hop çat. Donuyor. Çok az donuyormuş ya. Keşke almasaydım. Hop hop. Bir de eksi elli de donma olarak vuruyor. O zaman iyi ya. En azından hasar şey yapıyor. Hop. Ah. Ah. Dur. Tamamdır. Hop hop hop. Hop. Arkadaşlar gördünüz mü? Şuna vuruyordum, öbürü öldü. Güçlü kart var. Kritik ustası, seken atış var. Seken atışı alıyorum arkadaşlar. Hemen gidelim. Aha. Hem sekiyor hem yıldırım. Oy çok iyi. Sekiz, yıldırım da sekiyor ediyor. Şuna bak.
Hop hop. Anam. Kutu var sandık. Tamamdır, o da geberdi. Ve artı iki yüz iki yüz can var. Aa bakın boss geldi. Orada bir tane kafa vardı yani. Kuru kafa gibi bir şey. İşte orası boss'un be boss, boss'un şeyi. Boss'un belirgisi. O yüz vuruyor. beş tane daha vursa direkt gebereceğim o zaman. Hop kritik vurdum bir kere. Hayır hayır anam. Ih, ih. Bir kritik daha. Hop bir kritik daha. Hadi hadi. Ya abi niye bu kadar çok zorlaştırdınız bu oyunu? Hop hop hop. İki tane bir şey değerse direkt geberirim giderim ha. Hayır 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 hayır. Çat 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 çat. Tamam. <laughs> Tamamdır, geberdi. Şans çarkı mı? Hadi bakalım çeviriyoruz. Şans çarkından da e, ne varsa şansımıza para geldi ya. Hmm, kalkan koruması mı alsak? Kalkan koruması alalım biz arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Adamlar bize vuracağı zaman şey olur. Bunlar kolay ya. Nereye vuracağını gösterdiği için kırmızı şeyle hemen çatır çatır indiriyoruz. Ay. Geber git. Hop. Hop hop hop. Çok güzel. Hop. Hop. Tamamdır. Sonra öfke var. Alev var. Ee, zeki mi? O ne lan? Zeki dedim. Daha hızlı seviye atla. Ha, daha hızlı seviye atlamaymış. Ateş vardı ya, keşke onu alsaydım da. Neyse boşver. Çat çat çat. O turuncu kuru kafalar, onların bir seviyesi oldu, bir üst seviyesi olduğu için onları öldürüyoruz. Şu normal beyazlar geliyor bak şu turuncudan. Hop iki tane beyaz geldi. Güzel. Hop gidelim şuraya da. Aa, melek. Ee, güçlü kalp alıyorum çünkü canımız full. Güçlü kalpte kalp düşme oranı artırıldı. Hmm, tamam. Güzel. Hop. Yani daha az vuracaklar bize herhalde. Hop hop hop. Hop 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 hop. Tamamdır. Hop geberdi. Güzel. Gerçekten daha hızlı seviye atlıyoruz yani. Güzel, iyi ki almışım. Ama ateş de güzeldi de onu, o da gelir bir yerden alırız. Ve saldırı hızı desteği, kafa vuruşu ve kana susamış. Ben kafa vuruşunu alıyorum. Düşmanları küçük bir şans ile aniden öldürülüyor. O da çok işe yarıyor arkadaşlar. O yüzden aldım. Çat çat çat. Çat çat çat. Anam. Heh. Bomba tam düşüyordu. Geberttim hepsini.
Geberin gidin. <laughs> Sekip sekip duruyor okta ya. Anam. Ha. Geber geber geber. Tamamdır. Ve boss mu? Aynen yine boss. Bu boss tamam, bu boss kolay. Sadece kaçacaksın o kadar. Hop hop. Anam. Ama gittikçe de hızlanıyor bunlar. Kovalamaca oynuyor sanki ya. Onlar kovalıyor, ben kaçıyorum önce. Biraz da ben kovalayayım. Lan bir yerinize durun da vurayım. Anam. Ya yerinize durmuyorsunuz ki siz daha. O, bir o yana bir bu yana. Durun lan artık. Bir dur be. Öleceğim vallahi bak. Kolay dedim ya, öbüründen daha zormuş. Her yerden geliyorlar. Aynen ya, öbüründen daha zormuş oğlum. Her yerden geliyorlar vallahi. Aa, yüz yirmi canım var. on altı can. Üf. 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 Aha. Öldüm. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bye.